Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntülerinden hazırladığımız yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.